Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. İkinci gün iki diyor. Birinci bölüm gün iki. Başlayalım hadi. Arada kanala abone olmayı unutmayın. Şunları atlayalım hemen. İzlemeyeceğim. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etleri ula, ustala, ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Hayır, sana yok pizza. Çok geç çünkü şimdi sucuklu istiyorum. Ve evet, sucuklu da peynir ve sos da var. Çaylak. Altı eşit dilim. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Sensin çaylak. Hazırlıyorum. Ya, yok sana pizza, al şunu. Şöyle. Burada doksan üç liramız var. Al. Gelir de dövermişim. Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üzerine koyar mısın? Tamam. Hazırlayalım. Peynirler. Böyle düzgün yapalım ki para gelsin. Hayatımda yaptığım en düzgün pizza falandı bu.
Aldık bunları da on dört oldu. Şöyle. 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 Vay vay be. O nasıl cümle? Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirinin kenarlara kadar geldiğinde emin ol. Hamura peynir koy ve sos koyma. Altı dilim lütfen. Bu ne şimdi? Çok saçma olmuş. Eve gidip direkt peynirli ekmek yeseydin ya adam. Biraz önce doksan üç liramız vardı, yüz üç oldu. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Evet, annem. Ben de düşünemiyorum, altı dilim lütfen, ama ben <laughs> düşünebiliyorum. Peki peynirli sucuklar ve sos istiyorum. Sucuklu deseydin ya.
Ya yeter bu video kaydı. Kapat şunu. Devamlı video kaydı almanı
Arkadaşlar oldu pizzamızı hemen keselim. Burada şunu şöyle geri getirebiliyorum çünkü ben bir şey koymayı unuttum. Olmuyormuş. Ali. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Burada birden fazla sipariş biliyor muyum? Ailemle paylaşmak için iki peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de sekiz dilime böl. on dört lira verdi adam. Yani kadın. Şurasına sosu koyamadım.
Şöyle bol bol şey yapalım. Sucuklu mu istemiştik orada? Peynirli. Direkt on altı dilime bölseydin yani tasarruf yapmış olurdun. Birazcık daha para verdi. elli beş lira, otuz beş lira da buradan gitti. on üç lira bahşişlerden. Parayı iadesi, iadesi sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Toplam kar otuz sekiz nokta doksan beş. Hayır. Zaten paralıymış. Yükseltmeler ne varmış? Başka ne? Aha. Arkadaşlar yorumlara yazın hangisini alalım? Koyu kutu, pembe kutu, mor kutu, mavi kutu, yeşil kutu, kutu, turuncu kutu, kırmızı kutu. Bu arada benim bir amacım var. Sucuk koymak için sucuk asistanı tutmayı düşünüyorum. Sonraki gün diyelim. P N N Pizza Networks. Ay tövbe tövbe. Boş konuşma ya. Konuştuğum da yok aslında ama. Şöyle şunları bir alalım da.
Küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım mı? Hayır. İnsanlar kararsızdır. Sherlock ikiye bölünmüş kararlarını pizzaya yansıtmalarına ver, izin vermelisin. Yarı peynirli yarı sucuklu yap bakalım. Dur bir şeye bakacağım. Tarif kitabı. Sucuklu da peynir, evet. O zaman full peynir sürüyoruz etrafına. Bunu da yapıyoruz böyle. Bu kadarını ama. Bu ne? Tamam, buymuş. Şöyle. Hiç de fena değilmiş. Fena değilmiş. Haha evet, fenalı pizza. Neyin kafasını yaşıyorsun acaba? Boş konuşuyor ya. Sos peynir ne? Çok konuştu ya. Sos peynir ve sucuk üç tane. Yuh ama ya. Bir de bunu bedava yaptık, şaka mı ya? O an bir şey patladı. Yarı bir şeyle istemedi değil mi? Sos peynir ve sucuk.
Hop. Doldur doldur. Koy koy. Koy. Ya gün de bitmiyor ya. Fırına bak Allah'ım ya. Para bitti, para bitti, para bitti. Adam iki gitti. Şöyle yarı yarıya pizza yapalım. Bu arada açıklamaya oyunun linkini bırakacağım. İsterseniz indirebilirsiniz. Ay! Yanlış yaptım. Yarı yarıya yapacaktım. Kafa gitti. Adam da bir lira. Çöpe at. Adam orada beklemekten ağaç oldu. Dilim istememiştir umarım. Altı dilim iyi olur. Oh. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peynir unutma lütfen. Kesmeye gerek yok, tamam. on lira verdi şükür. Ya bir hamur açtım git.
Yarı yarıya mı istedi o? Hayır, yarı yarıya istememiş. Hiç düzgün olmadı pizza. Bizim hamur bitiyor. En azından kesmeye gerek yok demiştim. Ama sen bunu on lira veriyorsun. Karşıdaki pizzacı da derken bize şu biraz önce şunu yap bunu yap derken kendisinde peynir yokmuş. Peynirli pizza uzun sürmeyecek. Oha, hamurlar doldu bile. Dilim istedi mi? İstememiş. Ben sadece çocuklar için buradayım. Bunun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin var. Bir şey diyeceğim. Pizza aynı şekilde çıkıyor. Münalisent'tekinden çok daha iyi olacağını umuyorum ama sadece biraz daha iyi. İyi mi iyi? Lütfen çok açım. Ne olursa teşekkürler. Buna iyi bir pizza yapacağım. Paraya bak. Bu arada gün bitmiş.
Teşekkür ederim dedi. Gün bitti. Toplam kar eksi on üç. İyi olmuş.
Gerek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Atlayalım. Arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar da hepinize görüşürüz. Bir sonraki videomuz için en az bir beş like istiyorum. Hepinize bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.